Kuyum Haber'den herkese merhaba. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Bugün karate ve kuyumculuk arasında olan bağı konuşacağız. Yanımızda önemli bir isim var. İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi üyesi, aynı zamanda Türkiye Karate Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Aziz Akbulut var. Aziz Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Türkiye'deki bütün herkesin ve dünyadaki bütün Müslüman kardeşlerimizin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Hem kuyumculuk sektörü olsun hem de karate camiası olarak herkesin bayramını içten kutluyorum. Gerçekten güzel bir gün için buradasınız siz de. Çok teşekkür ediyorum. Bizi her zaman destekliyorsunuz ve yalnız bırakmıyorsunuz.
Karate ile çalışmalarınızı yakından takip ediyoruz. Çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Geçtiğimiz günlerde Türkiye'de bir Balkan Şampiyonası yaptık. Yaklaşık 13 tane ülke geldi. 13 tane ülke arasında 1700 tane sporcu yarıştı. Bunların 360 tanesi Türkiye'den de, geriye kalan 1300 küsür tanesi de yurt dışından gelen yabancı sporcularımızı. Bunları Türkiye'de ağırladık, misafir ettik ve 3 gün boyunca çok güzel organizasyon yapıldı ve orada da 63 tane madalya alarak Balkan Şampiyonası'nda bir rekor kırdık tekrar. Balkan Şampiyonası'nda Balkan şampiyonu olarak Türkiye'yi tekrar gönlere taşıdık ve şu anda Balkan şampiyonu olan bir ülkemiz var miniklerde. Biliyorsunuz 2023 yılının Ekim ayında dünya üçüncüsü olmuştuk. 2024 yılında Avrupa şampiyonu olmuştuk. Şimdi Balkanlarda şampiyon olduk. Önümüzdeki haftanın 25'inde de Gençlik Ligi dediğimiz bir yarışmamız var. Orada da yaklaşık 200'e yakın karateci çocuklarımız yarışacak. Hırvatistan'da olacak bu maç. Milli katılım olacak. Orada da güzel dereceler, güzel sonuçlar alıp ülkemizi en iyi yerlerde destekleyeceklerine inanıyorum çocuklarımızın. Bu süreçte 4 günlük bir kamp süresi olacak sporcu çocuklarımızın. Herhalde büyük bir ihtimalle Edirne bölgesinde yapacağız bu kampı da. Kamptan sonra 25'inde hareket edeceğiz. 26, 27, 28, 29, 30 yani 5 günlük bir süreç var orada. Hem minik sporcularımız, hem gençlerimiz, hem ümitlerimiz, U21'lerimiz orada dövüşecekler. Güzel sonuçlar alacağımıza inanıyoruz. Daha önce de yayınlarda da söylemiştim. Şu anda karate Türkiye'de çok iyi yerlerde. Dünya klasmanında çok iyi, Avrupa'da zaten çok iyiyiz. Her kategoride her geçen gün daha güzel yerlere geliyoruz. Zirveyi devamlı zorluyoruz. Zirveyi de sahipleniyoruz. Sahiplendiğimiz yerde bırakmayı düşünmüyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Peki Aziz Bey, başarınızın devamını dilerim. Sektörümüzün karateye ilgisi nasıl ve gençlerimizi karateye nasıl teşvik edebiliriz?
Ya şöyle, ben yaklaşık 40 yıldır bu camianın içindeyim. Atölyeciyim. Beni zaten arkadaşlarımızın çoğu bilir camiada. Geçmiş dönemde İstanbul Kuyumcular Odası'nda da 2 dönem görev yaptım. Ticaret Odası'nda yine aynı şekilde yaklaşık 40-50 tane dernekte başkan vekilliği yaptım. Yani Çatı Derneği'nin başkan vekilliğini yaptım. Ve şu anda da İstanbul Ticaret Odası'nda Kuyumculuk Komitesi'nde görev yapıyorum. Ercan Başkan'la beraber. İhracatçılar Birliği Burak Bey'le de aynı şekilde koordineli gidiyoruz. İstanbul Kuyumcular Odası Mustafa Bey'le de aynı şekilde koordineli gidiyoruz. Benim zaten STK'larla olan bağımı bilirler. STK'lara olan düşkünlüğümü de bilirler. Hep şunu söylüyorum, yani camiamızda kuyumcularımızın çok çocuğu var, evladı var, hepimizin evlatları var. Spor yapmalarını her zaman öneriyorum. Yani her türlü spor yapabilirler ama geçenlerde yine bir sohbette değinmiştik buna. Sporun her türlüsünü yapsınlar. Yine söylüyorum, karate sporunu yaparlarsa bizim de onlara dokunuşlarımız olur diye umut ediyorum. Elimizden geleni yaparız. Geçen de söylemiştim aynısını. Uluslararası maçlarda milli sporcu oldukları zaman, üniversite, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz üniversite sınavı vardı. Üniversiteye girişte orada millilikleri olduğu zaman belli bir sayıda puan kazanıyorlar.
BESO'ya falan girdiği zaman, sporla alakalı birim yazdıkları zaman ben hep şunu söylüyorum. Kendi çocuklarıma da söylüyorum, tanıdıklarıma söylüyorum. Sporun her türlüsünü yapın. Ay yıldızı bayrağı göğüste taşımak çok gurur verici bir şeydir. Ben yıllarca bunu yaşadım. Şimdi de idareci olarak yapıyorum. İnanıyorum ki camiamızda da buna duyarlı olan arkadaşlarımız var. Çocuklarını spora gönderiyor. İnşallah onlar da milli olurlar. İlerleyen zamanda üniversiteye gittikleri zaman buradan güzel burslar alıp faydasını görürler diye umut ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.